Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüsü nedeniyle ülkemizde de Süper Lig süresiz bir şekilde ertelenirken ligde 26 haftanın ardından ara verilmiş oldu. Bu sezon şampiyonun nasıl belirleneceği, liglerin ne zaman tekrar başlayacağı ve şampiyonluk kupasına kimin ulaşacağı belirsizliğini korurken Avrupa liglerindeki takımların durumlarını inceleyerek şampiyonluk yüzdesi hesaplayan Euroclub Index, Süper Lig için de şampiyonluk adayını belirledi. Koronavirüs salgını sonrası askıya alınan Süper Lig'in ne zaman başlayacağı ve sezonun ne zaman sona ereceği merak konusu olmayı sürdürüyor. 10 alternatifli senaryo hazır. Türkiye Futbol Federasyonu 3 Nisan tarihinde yaptığı açıklamada liglerin en erken Haziran ayında oynanabileceğini duyurmuştu. Söz konusu açıklamada tüm şartlara uygun olarak 10 alternatifli senaryo, plan ve programın hazır olduğu ifade edilmişti. Yeni format mı gelecek? Liglerin kaldığı yerden devam etmesi halinde normal fikstürün mü takip edileceği yoksa bahsi geçen 10 alternatifli senaryo içerisinden seçilecek yeni bir format üzerinden mi gidileceği henüz netlik kazanmadı. Dünya Kupası modeli. Futbol kamuoyu kalan maçların Dünya Kupası modeliyle İstanbul ya da Antalya olmak şartıyla tek bir izole şehirde oynatılması ve şampiyonun bu şekilde belirlenmesi önerisini tartışıyor. Futbol camiası ikiye bölündü. Bu öneri futbol camiasını ikiye bölerken liglerin başlamaması durumunda şampiyonunun ve küme düşecek takımların nasıl belirleneceği hakkında soru işaretleri giderek artıyor. Liderler şampiyon ilan edildi. Yeni Zelanda ve Belçika'da ligler askıya alındığı tarihteki puan durumuna göre liderlik koltuğunda oturan takımlar Auckland City ve Club Brugge şampiyon ilan edilmişti. Nihat Özdemir kapıları kapattı. Bu ülkelerdeki örnekler akıllara Süper Lig'in de mevcut puan durumu üzerinden tescil edilip edilmeyeceği sorularını getirmiş, ancak TFF Başkanı Nihat Özdemir böyle bir uygulamanın gündemlerinde olmadığını ifade etmişti. Şampiyonluk yüzdelerini açıkladılar. Süper Lig'in geleceği şimdilik belirsizliğini korurken gözler Avrupa liglerindeki takımların durumlarını inceleyerek şampiyonluk yüzdesi hesaplayan Euroclub İndeks'e çevrildi. Şampiyon Başakşehir. Euroclub İndeks'e göre Süper Lig'de şampiyonluğun en büyük favorisi %57.3 ile 53 puanlı Medipol Başakşehir. Aynı puanla mevcut Trabzonspor ise %31.5 ile ikinci sırada yer aldı. Sadece 5 takıma yüzde verdiler. Mevcut puan durumunda ilk 5'te yer alan diğer takımlardan Galatasaray'ın şampiyonluk yüzdesi 8.8, Sivasspor'un %2.2, Beşiktaş'ın ise %0.2 olarak belirlendi.
Şampiyonluk oranı 0. Fenerbahçe başta olmak üzere diğer 13 takımın ise şampiyonluk yüzdesi %0 olarak paylaşıldı. Küme düşecek 3 takım. Euro Club Index ayrıca takımların sezonu kaç puanda tamamlayacaklarına dair tahminleri içeren bir liste yayınladı. İşte o listeye göre takımların olası sezon sonu puanları ve küme düşecek 3 takım. 18. sırada Kayserispor 29 puanda. 17. sırada Ankaragücü 30 puanda. 16. sırada Çaykur Rizespor 34 puanda. 15. sırada Kasımpaşa 34 puanda. 14. sırada Atiker Konyaspor 34 puanda. 13. sırada Yeni Malatyaspor 34 puanda. 12. sırada Gençler Birliği 37 puanda. 11. sırada Antalyaspor 39 puanda. 10. sırada Denizlispor 39 puanda. 9. sırada Gaziantep Futbol Kulübü 42 puanda. 8. sırada Göztepe 47 puanda. 7. sırada Alanyaspor 53 puanda. 6. sırada Fenerbahçe 54 puanda. 5. sırada Beşiktaş 59 puanda. 4. sırada Sivasspor 62 puanda. 3. sırada Galatasaray 64 puanda. 2. sırada Trabzonspor 67 puanda. 1. sırada Başakşehir 70 puanda. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.